Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yakın temas taktikleri vereceğim. Hazırsanız hadi videoya geçelim. İlk birinci bölümümüzden başlayalım. Abi şimdi gelin ilk birlikte birinci bölüm, birinci temelimizi. İlk şu bakın şuradan ilk geliyorsunuz eğitim sahasına, şuradan yüz metreliğe geçiyorsunuz. Şu yüz metre, bir dakika, şu sesten şu ana sesi bir düşürelim. Hı hı. Tamam. Abi şimdi geliyorsunuz bu tahtaya, tamam mı? Sonra buradan eğil kalk yapıyorsunuz. Full böyle eğil kalk yapıyorsunuz. Full. Full eğil kalk yapın abi. Hiçbir şey yapmayın. Eğer işsizseniz şurada full eğil kalk yapın. Bak inan, inanın var ya, işinize yarayacak abi. İşinize net yarayacak. Bak full, full böyle böyle. Bu otuz dakika falan tekrar böyle yapın. Bak emin olun yakın temaslı adamlar size adamlar sizi zar zor vuracak. Emin olun ki. Hadi şimdi geçelim ikinci maddemize. Abi şimdi sizlerle birlikte şuraya bakın. yirmi beş ila otuz metre bakın. yirmi beş ila otuz metre. Tamam mı? Böyle geliyorsunuz ortasına, tarıyorsunuz, tamam mı? Çevirip kapa, çevirip kapa, çevirip kapa. Yakın temasta işinizi en kolaylaştıracak şeylerden biri abi. Şöyle gelip şöyle. Bu refleksinizi ne kadar iyi geliştirirseniz o kadar iyi. Refleksiniz ne kadar iyiyse o kadar iyi yakın mesafeci olursunuz. Da bunu bilir kişilere söylemiyorum, onlar ayrı. Gelip şu iki tahta arasında bunu otuz tekrar falan yapın, tamam mı? Şimdi gelin üçüncü maddemize hemen geçelim. Abi şimdi üçüncü maddemizde şurayı görüyor musun? Bakın mesela adam tam olarak burada, tamam mı? Tam burada. Biz yakın mesafe olarak adama bir dakika. Tam olarak kendimizi kapata kapata ilerleyeceğiz, tamam mı? Durun hemen göstereyim. Bak sağ sol çizin. Gerekirse her şeyi yapın ama adamı kendinize göstermeyin. Bakın zıplarsanız adam oradan eğer ayık, ayıksa şöyle şöyle çıkabilir. Şöyle şöyle. Sizi hemen zıplarken öldürebilir. Anladınız mı? Adama kendinizi kapatarak gidin. Tarayarak gidin abi. Hiç korkmayın. Yaşlarsanız kendinizi daha iyi geliştirebilirsiniz. Hiç pusmayın abi. Rank kasmayın ya. Rank kasmayın. Kendinizi kapata kapata ilerleyin. Sadece kapata kapata. Aa bir de bir şey bir şey unutmayın. Bak bunu not olarak geçin. Üçüncü şahıs oynuyorsanız eğer bakın adama hasar vermeden kesinlikle rushlamayın. Kesinlikle. Adama hasar vermeden kesinlikle rushlamayın. Eğer hasar vermediniz birinci şahısta. Abi niye? Şimdi diyeceksiniz ki neden birinci şahısta? Hemen anlatayım. Abi bakın. Şimdi üçüncü şahısta kendi karakterinizle birlikte adamı görüyorsunuz. Ama birinci şahısta direkt adamı görüyorsunuz. O yüzden kendinizi kapata kapata ilerlerseniz şöyle Şöyle sağ verip fake diye bakın adamın canı birse zıplayabilirsiniz. Adamın canı birse zıplayabilirsiniz. Şimdi gelelim beşinci maddemize. Abi şimdi gelelim beşinci maddemize. beşinci maddemize ise bakın bu hep oluyor, anladınız mı? Şurada mesela hep adamlar iki, iki ve bir. Adamın biri şurada geliyor, biri burada. Abi yavaştan pikleyeceksiniz, anladın mı? Bak şöyle. Pikleyeceksiniz abi, iki tarafı da. İki tarafı da pikleyeceksiniz. Ama hafif gösterip, anladınız mı? Hafif gösterip. Şu sağa baydınız mesela, sola hemen oynamayın. Bekleyin biraz. Bombayı sağa yapıştırın, sonra sola oynayın. Bakın şöyle bir sağ bomba atıyorsunuz. Sonra gelip ta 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 ta. Ama yine kendinizi kapata kapata benim yaptığım gibi de gelip adamları öldürüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gelelim direkt altıncı maddemize. Abi şimdi ise altıncı maddemizde böyle bir şey var. Bunu Doh, Doh abiden, Doh abiden öğrenmiştim. Bakın şunu, tamam mı? Şu lazeri şöyle şöyle bunu yaklaşık bir beş on dakika falan yaparsanız etkisini görürsünüz. Ben şu an yapamıyorum tabii. Böyle böyle beş on dakika kendinizi geliştirebilirsiniz. Ama mesela bazı arkadaşlar böyle bir iki ay diyor ben jiroskopa alıştım ama aslında adamlar alışmamış. Eğer böyle bir hareket yapmadıysa, ben de aslında ilk başta jiroskopu açarken böyle yapmadım ama yavaş yavaş elimi ısındırmaya başladım böyle yapa yapa yakın temasta. Şimdi gelelim abi yedinci maddemize. Bu arada on, on tane bölümden oluşmaktadır. Abi şimdi yakın mesafede adam mesela şu ağaçta pusuyor. Şurada tam pusuyor böyle. E siz de aşağıdasınız. Tabii avantajınız, avantajınız adam bir sıfır sizden önde. Abi bakın nasıl rushlayacaksınız biliyor musunuz? Fake vererek, fake vererek. Hep sağ sol çizerek ama coverlı bir şekilde. Böyle darlayarak, pikleyerek falan ama adam böyle uyanık olursa direkt önden de girebilirsiniz coverlı bir şekilde direkt. Şöyle. Ama birinci şahısa da alabilirsiniz şöyle. Şu şekil. Abi tepe avantajı varsa bak size bir şey öğreteyim mi? Tepeden koşmak istiyorsanız şöyle koşun bak. Daha hızlı zıplaya zıplaya eliniz alışır. Zıplaya zıplaya. Zıplaya zıplaya daha hızlı hareket edersiniz tepede. Bakın görüyor musunuz? Böyle tepede daha hızlı hareket edersiniz. Ama mesela adamın tepe avantajı varsa sakın ama sakın böyle böyle benim dediğim şekilde gitmeyin, tamam mı? Şu zıplaya zıplaya gitmeyin. Cover ala ala gidin. Mesela cover'ınız, cover'ınız var. Şöyle geliyorsunuz, adam ağaçta bekliyor. Ama adamın tepe avantajı var. Sizi net vurabiliyor. Siz böyle yine pikleye pikleye, yine sağ solu pikleye pikleye vuracaksınız. Her zamanki gibi sağ solu pikleye pikleye. Şimdi gelelim sekiz, sekizinci maddemize doğru yola çıkalım.
Abi şimdi sekizinci maddemiz şöyle. sekizinci sekizinci maddemizde mesela siz adamlarla böyle karşılıklı çatışıyorsunuz. Erangel'da Runic güç. Adamlar böyle sizin arkadaşınızı bayıltmış, Runic güç. Runic buz koya koya ilerliyorlar, tamam mı? Bakın şimdi yine konumunuzu bozmayın. Eğer arkadaşınız şu şurada bayılmışsa, tamam mı? Adamlar nereye doğru odaklanıyor biliyor musunuz? Arkadaşınızı tutmak için şöyle buradan böyle rushlayacaklar şöyle, tamam mı? Ama mesela arkadaşınızı buraya buz koyun abi. Buz koyun, arkadaşınız şurada beklesin. Böyle birkaç saniye. Eğer böyle ama sabırlı bir arkadaşınız varsa iyi olur. Sonra gelin şöyle, tamam mı? Adamlar zaten orayı biliyor. Çata çata geliyor, tamam mı? Çata çata. Çata çata. Vurursunuz abi. Ama şu videoya bir bir ve dört atanlar kardeşlerimiz varsa şu videoya bir like atsınlar ya. Şu videoya bir like atsınlar ya. Hemen gelelim. Son iki maddemiz kaldı. Hemen şimdi dokuzuncu maddemize geçelim. Abi şimdi dokuzuncu maddemizde mesela Georgopol yapıda oluyordu. Şuraya çıkamadım abi. Oraya çıkmakta biraz zorlandım. Oraya çıkamadım. Ben de buradan gösterdim. Mesela Georgopol, Georgopol'daki yapıları biliyorsunuz neredeyse. Neredeyse biliyorsunuzdur. Mesela şuradan adam mesela gelse, tamam mı? Adamın yine yükseklik avantajı var. Bakın hemen ne yapacağımızı göstereyim. Hemen ışınlanıyorum. Abi şimdi işaretledim de bakın daha yeni gittiğim yeri, dur bir biraz daha işaretleyeyim. Abi şimdi bakın kendinizi mesela açık açık şu tepeyi de düşünmeyin ya. Şu tepeyi de düşünmeyin. Sadece şurada var. Durun ben biraz anlamanız için daha. Şöyle tenha bir yere. Aynen şimdi daha görüyordur adam. Mesela bakın full zikzak çizin. Şöyle kendinizi göremeyecek şekilde de zikzak çizin. Full. Şöyle. Full zikzak çizin. Full zikzak çizin abi. Hiç piklemeyin ya. Hep, hep yakın temas için full zikzak çizin. Bir de şu önemli var ya. Şu çok önemli. Şu var ya şu. Şu hayatınızı bak bir yerde kurtarabilir var ya. Şu var ya şu her yerde sizin hayatınızı kurtarır. Mesela adam geldi yine karşılıklı, bu sefer eşitseniz, tamam mı? Geldiniz yine pikliye pikliye. Her zaman bakın. Bakın bu pikleri ben boşuna söylemiyorum arkadaşlar. Şimdi adam orada, tamam mı? Siz gelip adama böyle sıkacak değilsiniz, tamam mı? Adama gelip böyle sıkacak değilsiniz. Adam eğer mal değilse tabii ki sizi yani direkt pikliye pikliye vurar. Bakın arkadaşlar her zaman her zaman pikleyin. Yakın temasta eğer adam odada, çatıda veya herhangi bir yerde ya da yapıda, Georgopol yapılarda herhangi bir yerde böyle pusuyorsa hemen pikleyin abi. Ama kısa pikleyin ha. Şöyle piklemeyin. Çok kısa pikleyin. Şöyle. Şöyle bir şekilde sağ sol. Bir de adam bakın. Adam sağ yıktı mesela. Şöyle şöyle. Artık yaptığınızı yıktı. Adam şimdi gelir size. Mesela şuradan pikliyorsunuz. Adam çıkarsa öldürür. Bu sefer hep aynı yerden başlamamaya çalışın. Şöyle yaptınız ya. Bir daha şöyle yapın. Aynı şekil. Aynı şekil. Aynı şekil. Geldiniz yine aynı yerden. Tamam mı? Hadi şimdi gelelim sonuncu maddemize.
Arkadaşlar şimdi gelelim son maddemize, son yakın temas maddemize. İlk olaraktan bakın bu her yerde elbet mutlaka karşılaşmışsınızdır. Şimdi araba tam şuralardan falan geliyor, tamam mı? Tam oralardan falan geliyor. Size böyle gelmişsiniz bakın. En çok yapılan hata şu. Şu hareket, şu hareket var ya, şu hareket. En çok yapılan hatalardan biri o. Ama mesela gelip, tamam mı? Gelip aynı şekilde şöyle bakın. Şöyle inip, tamam mı? Arabanın arkasına yatın. Şöyle hatta yatmayın da bile. Adamlar zaten taramaya başlarsınız. Yine taramaya başlarsınız. Ama adamlar ne olur nedir eğer bakın. dört kişi ise şu hareketi yaptın yani. Bak dur gösteriyorum. Hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum. Bak adam mesela arabalarda dört kişi, tamam mı? Arabada dört kişi geliyorsunuz, tamam. Şu hareketi yaptınız, ne oldu? Hadi ne oldu yaptınız, ne oldu? Hepsini vuramazsınız bakın, net hepsini vuramazsınız. Kafanıza elbette sıkarlar. Bakın dediğim taklidi yaparsanız daha iyi olur. Hemen gelip, tamam mı? Şöyle ilerleyip, tamam, direkt girin, şöyle bekleyin. Şurada şöyle bekleyin. Beklemeye başlayın, arabanızı arabanıza illa hasar verirler. Ama mesela bakın üç kişi bayıltıyorsanız direkt rushlamayın. İlk bir enerji enerji falan bas. Böyle ellerin bakın bir ve dört atarken çok soğukkanlı olmanız lazım, tamam. bir ve dört atarken çok soğukkanlı olmanız lazım. bir ve iki, bir ve üç, teke teke tekte bile abi bak, tek bir ve dört için değil. Mesela ben bu yakın temasları bazı YouTuber, YouTuber'lardan da aldım bu yakın temas videolarımı. Bu kadar da bir yakın temas videoları. Videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.